Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar Blockster borsasının airdrop'undan bahsedeceğim. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar borsanın linkini vereceğim. Sizler de kayıt olabilirsiniz. Arkadaşlar e, Blockster e, borsası toplamda e, B X R jetonlar dağıtıyor arkadaşlar. Hani kendi e, tokenlerini dağıtıyor. Bu tokenleri arkadaşlar alabilmek için videonun açıklama kısmında vereceğim linkten e, giriş yapıp ve oradan e, eğer girişte hata üye olurken hata alan arkadaşlar varsa Gmail ile giriş yapıp o şekilde hata almayaraktan sisteme dahil olabilirler. Ve e, buradaki jetonları kazanabilmemiz için arkadaşlar, yani tokenleri kazanabilmemiz için burada sosyal medya görevleri var. Bu sosyal medya görevlerini arkadaşlar her birisini eksiksiz bir şekilde tamamlayıp e, jetonları almaya hak kazanacağız. Ve aynı zamanda arkadaşlar burada e, Telegram grupları var. Telegram gruplarına katılıp e, sizler de oradan gerekli bilgileri, detayları da alabilirsiniz. Burada arkadaşlar e, borsanın e, hani burada e, B X R token'in nasıl e, çalıştığını yazıyor ve kurallar dahilinde e, hani kurallar nelerdir? Bu kuralların hepsi burada yazıyor arkadaşlar. Bunlara bakabilirsiniz. Aynı zamanda B X R jetonlarını nasıl talep ede-, e, edebilirim gibisinden soru, hani düşünceleriniz, sorularınız varsa buradan gerekli makaleyi okuyup arkadaşlar, e, bilgi edinebilirsiniz. Burada arkadaşlar B X R jetonlarını nereden talep edebilirim? Burada arkadaşlar e, Digitex borsası, yani e, bu kripto borsasının kendi borsası olan Digitex borsasında arkadaşlar listelenecektir. Buradan arkadaşlar hem alım hem de satımlarınızı buradan yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda B X R token satışı arkadaşlar e, canlı olaraktan da be-, beyaz sayfaya katılabilirsiniz. Buradan e, ön satıştan B X R tokenler, e, tokenlerinizi sizler de alabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında tekrar belirttiğim gibi arkadaşlar, e, bağlantı yani linki aşağı bırakacağım arkadaşlar. Sizler de sisteme dahil olup buradan, e, tokenleri kazanabilirsiniz. Ve tokenin arkadaşlar şu anki miktarı iki nokta yirmi beş dolar arkadaşlar. Şu an bir tane, e, B X R token arkadaşlar iki nokta yirmi beş dolar gibisinden bir fiyat yapıyor. Hani şu an elimde benim sekiz tane var. Şu an, e, benim burada yapmadığım iki görev var arkadaşlar. Çünkü ben burada, e, Brave browser'ından yani tarayıcısından girdiğim için şu LinkedIn, e, görevlerini hala yapmadım. Birazdan onları da yapacağım. Sizler de bu topluluğa kayıt ol-, hani, e, üye olup katılıp sizler de tokenlerinizi, e, alıp airdrop'tan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.